Geberttim ula seni. Ulan senin buralarda ne işin var? Ne işin var lan?
Karımı merak ettim Tahir. Olamaz mı?
Senin belanı. Ne karımı ulan? Ne karımı ulan? Ne karımı ulan? Ne karımı?
Senin de yiğitliğin namlunun ucuna kadarmış ha Tahir.
Yiğitlik. Sıksana. Sıksana lan. Nerede lan senin manyaklığın? Çeksene tetiği.
Şansını fazla zorlama küçük kaleli.
Nefes'in abisini vurmak kolaydı değil mi? Nereden vurdun lan adamı? Buradan mı? Yoksa buradan mı? Yok ya. Sırtından vurmuşsundur. Sen de bir adamın gözünün içine baka baka tetiği çekecek. Yok.
Sen o itirafa şükret. Abine dua et, yoksa seni Salih'e vurduğum aynı yerden vurmaktan şu anda büyük keyif alırdım Tahir. Abin demişken sana bir mesaj gönderdim Mustafa ile ama sanırım almamışsın.
Nefesle kaleli konağa yerleşelim diyorum. Balayımızı da senin odanda yaparız. Ne dersin?
Bak Vedat Sayar. Eğer ben hayattaysam senin korkundan. Eğer sen hayattaysan benim Allah korkumdan. Ama o Allah'ın merhametine sığınıp senin beynini patlatmama az kaldı. Bu aralar çok deliriyorum. Bırak deli Tahir kalayım. Beni katil Tahir etme daha. Etme.